Selam arkadaşlar. Ben, ben Mehmet. Bugün FIFA oynuyoruz. Şimdi Allah İnşallah bu videoda yeneriz. Allah. Dışarı çıktı arkadaşlar ya. Evet, şuradan arkadaşlar gol atmalarına izin veremem. Hiçbir in, imkanla. Hayır arkadaşlar. Hadi hadi atamazsın atamazsın. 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 Arkadaşlar kim çıkarttı ben tam göremedim. Yani şuna atalım. Allah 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 Allah. Pas vererek uzaklaştıracağız arkadaşlar. Hayır. Evet böyle. Böyle böyle. Arkadaşlar bunlar bir, bir, bir fikir yapıyorlar. Hayır gol atma. Allah ya. seksen bir Tarif'le gol attı arkadaşlar. Neyse yenildik arkadaşlar. Şöyle izleyelim. Üf be. Nasıl gol yedik ya. Neyse santra be, bizde. Hoppa. Herkes buraya toplansın bakayım. Arkadaşlar hayır. Hop. Heh, şükür arkadaşlar atamadı ya. Allah da atamadı da. Evet. Evet arkadaşlar şuradan pas verelim. Hop, sana yedireceğimi mi sandın? Hop, pas. Hayır, şuradan buradan buraya. Hayır, nereye gitti? Arkadaşlar, arkadaşlar yenileceğiz ama galiba. Bir uzaklaştıracağım ben buradan. Ama gidiyorlar arkadaşlar. Maşallah. Arkadaşlar yenildik ya. Kahretmesin. Yenildik. Neyse arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Neyse. Hemen şöyle. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Çok kısa bir video oldu ama ne diyelim. Görüşürüz ve bay bay.